Merhaba, ben Kambodia Auto kanalına hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bugün sizin için 2026 Toyota Crown modelinin incelemesini, teknik özelliklerini ve öne çıkan özelliklerini hazırladım. Aracın tüm detaylarını birlikte keşfedelim ve yine videonun sonunda da abone olmayı tekrar hatırlatacağım. 2026 Toyota Crown ilk olarak güçlü hibrit teknolojisiyle dikkat çekiyor. Temel güç aktarma sistemi 2,5 litrelik 4 silindirli hibrit motorla geliyor ve toplamda 236 beygirlik bir güç sağlıyor. En üst Platinum versiyonunda ise turbo beslemeli 2,4 litrelik 4 silindirli hibrit motor devreye giriyor ve toplamda 340 beygir güç ile 400 lb-ft tork üretiyor. Aracın 4 tekerlekten çekişli AWD sistemi tüm versiyonlarda standart olarak sunuluyor. Yakıt verimliliği açısından temel hibrit sistem, şehir karayolu birleşiminde yaklaşık 40 mpg, yaklaşık 5,7 L 100 km gibi değerlerine ulaşabiliyor ki bu büyük bir sedan için oldukça iyi. Ancak Platinum versiyonun yüksek performanslı motoruyla bu değerler düşüyor, yaklaşık 29 mpg şehir içi, 32 mpg şehir dışı olarak belirtiliyor. Dış tasarımda Toyota Crown geleneksel sedan çizgilerinden ayrılıyor. Popaya yakın tavan hattı, yükseltilmiş duruşu ve dikkat çeken, çekiç başlı ön yüzüyle öne çıkıyor. Biton boya seçenekleri, özellikle Platinum versiyonunda sunuluyor ve aracın şıklığını bir üst seviyeye taşıyor. İç mekana geçtiğimizde kabin çok kaliteli malzemeler, deri döşeme seçenekleri, çift 12,3 inç ekran, biri dijital gösterge paneli, biri dokunmatik multimedya ekranı ile donatılmış durumda. Kabin detaylarına bakıldığında kablosuz şarj bölgesi, USB-C portları, arka koltukta da bağlantı noktaları bulunuyor. Teknoloji ve güvenlik sistemleri açısından Toyota Safety Sense 3.0 paketi tüm versiyonlarda standart. Bu sistem, önden çarpışma önleyici sistem, Y bisikletli algılama, şerit izleme, adaptif hız sabitleyici gibi özellikleri içeriyor. Üst donanımlarda ise trafikte yavaş ilerleme asistanı, başüstü gösterge, HUD, çevre izleme kameraları gibi ekstra donanımlar yer alıyor. Kabin alanı ve bagaj hacmi gibi pratik özelliklere de değinelim. Arka diz mesafesi yaklaşık 38,9 inç olarak ölçülmüş durumda ve bagaj hacmi yaklaşık 15,2 kübik feet yani büyük sedan standartlarında.
Sürüş konforu yüksek, süspansiyon sistemi hem şehir içinde hem otoyol sürüşünde sessiz ve yumuşak bir his sunuyor. Yüksek donanım Platinum versiyonunda adaptif değişken süspansiyon sistemi de bulunuyor. Bu sayede sürüş moduna göre süspansiyon ayarı değişebiliyor. Fiyat açısından Amerika pazarı için 2026 Toyota Crown XLE başlangıç fiyatı yaklaşık 42.500 Amerikan doları civarında. Platinum versiyonu ise yaklaşık 56.000 Amerikan doları seviyesinde. Bu fiyatlar farklı pazarlarda değişkenlik gösterebilir. Özet olarak 2026 Toyota Crown güçlü hibrit sistemleri, SUV benzeri duruşu, premium iç mekanı ve gelişmiş teknoloji güvenlik donanımları ile segmentinde dikkat çekici bir alternatif olarak öne çıkıyor. Eğer yakıt ekonomisi öncel.